Yemek sosyolojisi ders notları ikinci video. Arkadaşlar videoları hem Instagram'a hem YouTube'a atıyorum ama YouTube'dan izlemiyorsanız YouTube'dan izlemenizi tavsiye ederim. 1.5x hızlandırırsanız daha anlaşılıyor. Sesimi biraz yavaş buldum açıkçası. Anlatırken yavaş anlatıyorum. O yüzden 1.5x'te izleyerek hızlandırabilirsiniz. Yine anlaşılır bir video oluyor. İkinci videoda devam edelim ders notlarımıza. Neredeymiş bizim ders notlarımız? Bakalım şurada bir yerdeydi. Evet, herhangi bir şeyin kadınsı yani feminen ya da erkeksi ya da bunu erkeksi yazmıyor arkadaşlar kitap. Erkeksi yerine eril kelimesini kullanıyor. Maskülen. Bu şeyde de vardı. Birinci videoda işte kadınsı yemek neydi? Salataydı. Buna benzer bir soru vardı. Birkaç tane soru var. Bunlar işte cinsiyetlendirme, cinsiyetleştirme, toplumsallaştırma gibi etkiler var. Neyse ona bakalım şimdi. Toplumsal cinsiyet. Kadınlık ve erkeklik rollerinin davranışlarının kültür tarafından biçimlendirilmesine toplumsal cinsiyet diyormuşuz. Yani mangal erkek işi işte, çocuk bakma kadın işi gibi düşünebilirsiniz bu konuları. Yani bu sorular biraz yoruma dayalı sorular. O yüzden biraz kolay olabilir. Erkeklik krizi, Allah Allah. Erkeklerin üstünlüğüne yol açan cinsiyetçi iş bölümünün biyolojik farklara dayanarak kadın ve erkeğin farklı hakları, güçleri ve yetenekleri olduğu düşüncesinin meşruluğunu kaybetmesi. Kaybediyormuşuz yani. Yani kendi güçlerimiz kadınların eline geçiyor. Bu bizim krizimiz gibi düşünebilirsiniz. Erkekler tarafından evde yapılan işler, evet bu sınav sorusu galiba. Erkekler tarafından evde yapılan işler kadına yardım, yani ben sana yardım ediyorum. Aslında bu benim görevim değil de sana yardım ediyorum. Ama boş vaktim var zaten, şu boş bulaşıkları boşaltayım. Boş zamanımı değerlendireyim gibi nitelikler eril evcimenlik olarak adlandırılıyor. Eril evcimenlik. İlk yemek kitapları erkekler tarafından hazırlanmıştır. Mutfakla ilgili ilk bilimsel, bu sınav sorusu olabilir. İlk bilimsel çalışma Athenus'a ait milattan sonra 2200 yılında yazılan The Deponist, Dipnosoptist, böyle şey arkadaşlar. Şunu veriyor, bunu veriyor, şunu istiyor, ismini istiyor. Arkadaşlar sınav sorularında lütfen bu iki kelimeyi ezberleyelim. Evet, mutfak bir yandan kadınların özgürlüğünün önündeki en büyük engel, diğer yandan kadınların kendilerini gerçekleştirdiği bir mekan olarak kabul ediliyor diyor. Mutfak kelimesini soruyor burada sınav. Evet. Hata kuzin. Kuzin mutfak demek. Hata zaten yaratıcı demek. Öyle aklınızda kalsın. Evet. Yaratıcılık olan, yapımı, sunumu, sanat seviyesine ulaşmış üstün nitelikli mutfak. Üstün nitelikli mutfak ne zaman? İsim olarak soracak. Hati kuzin.
Telaffuzum için özür dilerim. Yemek pişirmek 18. yüzyılda yüzyıl olarak sorabilir. Paris'te açılan ilk restoran. İlk restorandan sonra, ilk restoran ismini vermemiş ama ilk restorandan sonra artık ticari bir iş haline gelmiş. Restoran kelimesi de çorba kelimesinden türemişler arkadaşlar. Bunu da bilin. Sınavlarda çıkar. Erkekler belli zamanlarda girdikleri mutfakta daha çok et ve deniz mahsulleri. Yani et deyince erkek akla geliyor. Mangal deyince erkek akla geliyor. Erkekler de yemek deyince et akla geliyor. Bunu bu şekilde öğrenelim. Mutfaktaki farklı istasyonları yöneten şeflere executive şef deniyor. Evet. Profesyonel mutfakları yöneten executive şefler mutfağın teknik ekipmanlarından, yiyeceklerin nereden alıp ne zaman temin edeceğinden, menünün oluşturulmasından, mutfak personelinden, koordinasyonundan, her şeyden sorumluymuş arkadaşlar. Profesyonel mutfaklar deyince aklımıza executive şef aklımıza gelecek. Bu sınav sorusu bence olur. Ya profesyonel mutfak diye bir kelimeye sorar ya da şu şefin hangi şef olduğunu sorar. Devam edelim. Dediğim gibi umarım 1.5x'te izliyorsunuzdur hız olarak, çünkü yavaş anlatacağım. Evet, cinsiyet kavramı neymiş cinsiyet kavramı? İnsanların kadın erkek olarak doğuştan getirdikleri biyolojik, fizyolojik özellikleri tanımlarmış. Bu cinsiyet kavramı. Toplumsal cinsiyet başka bir şey. Sadece cinsiyet başka bir şey. Değiştirelim. Evet, ataerkillik, bunu biliyoruz. Erkek egemen kültür demek. Ailede çocukları baba soyuna mal eden düzen. Peder şahlık. Peder. Bizim peder derler ya babaya. Peder şahlık. Bunu bu şekilde sorabilir. Evet, cam duvarı ve cam tavan önemli. Bence bunlar soru olarak gelebilir. Cam duvar kadın ve erkek işlerinin ayrışması olarak tanımlanır. Yani aramızda bir duvar var kadın ve erkekler arasında. İşin ve mesleklerin kadın işi mi bebek bakmak, erkek işi mi mangal yakmak, değerlendirmesinin iş gücü piyasasında işlerin ve mesleklerin cinsiyetler arasında hem yatay hem dikey olarak ayrışması. Yani önüne böyle bir duvar çekiyor. Camdan bir duvar çekiyor. Tamam, akılda kalabilir. Peki cam tavan nedir? Cam tavan farklı bir şey arkadaşlar. Çalışma hayatında kadınların yükselmesini engelleyen, yani şöyle bir şey var. Şöyle bir çizim vardı. Şöyle kaba taslak çiziyorum, kusura bakmayın. Yani diyor merdivenden çıkıyor çıkıyor. Şurada bir tane cam tavan çizmişler. Ya daha fazla yukarı çıkamıyor gibisinden öyle düşünün. Camdan bir tavan var kadınların üzerinde ve üstüne çıkamıyor. Yani terfi alamıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ne kadar yetenekli olsa da, ne kadar güzel iş yapsa da erkeklerin önüne geçemiyor. Yani işte şef olamıyor. Mutfakta şef olamıyor. Sadece şef yardımcısı olabiliyor. Bunun gibi üstünde bir camdan tavan olduğunu hayal ederek oluşturulmuş bir kelime arkadaşlar. Sınavda çıkar bence.
Evet, dualizm var. Şuna bakalım. Gerçekliğin iki ayrı parçadan oluşması, bundan hareketle dünyanın birbirine zıt kavramlarla açıklanması, kavramlardan biri diğerine üstündür. Evet, biri diğerine üstündür. Yani kadın erkek, yine kadın erkek kavramlarını aslında nitelendirmiş. İşte erkekler kadınlardan üstündür demeye getirmiş. Ya da işte mesela işte paranın işte zevklerden üstün olduğu gibi kavramlar, iki kavram birbirine üstünlüğünü, iki kavramı. Bakın buradaki öncü şu. Yani ben bunu hocam nereden aklıma kalacak? Şu iki kavramından iki ayrı demek. Do demek zaten iki demek değil mi? İngilizceyle do iki demek. To değil tabii ki. Do, duo, dua iki demek olduğu için pardon mesaj geldi, ona baktım. Evet, küresel yerelleşme. Küresel yerelleşme veya küyerelleşme. Küyerelleşme. Yani burada küreselleşme yanlış yazmış gibi düşünmeyin. Doğrusu bu arkadaşlar. Küyerelleşme. İkisini birleştirmişler. Her neyse. Ne deniyor? Günümüzde sosyolojik, politik, ekonomik sistemlerin hem küreselleşme hem de yerelleşme eğiliminin eş zamanlı olmasına küyerelleşme deniyormuş. Evet, Portekizliler ne bulursanız sorularda Portekizlilerle ilgili işaretleyin. Genelde hep aynı şey soruluyor. Japonya'ya ulaşan ilk Avrupalılar olarak tarihe geçerler Portekizliler. Japonya'ya ulaşan ilk Avrupalılar. Bu yüzden Portekizliler sürekli ticaret yapmışlar. Ticaret yaptıkça bir malı oradan oraya, oradan oraya götürüp getirmişler. İlk kim getirmiş, ilk kim taşımış derlerse Portekizlileri işaretleyebilirsiniz. Portekiz sömürgesi olan Macao'da Portekiz prensesi Brezilyalı Katrin çayı da İngiltere'ye götürür ve çay İngiliz kraliyeti başta olmak üzere İngiltere yavaş yavaş yayılır. Bak bu da yine bu prenses Portekiz'e gelin gidiyor ve yanında işte nereden çayı alıyor götürüyor İngiltere'ye, İngilizler de orada oluyor. Genelde de Güney Amerika'dan işte alakalı sorular gelecek. Neyse birazdan değiniriz. Devam edelim. Tam olarak anlamını bilmediğim bir cümle var. 1998'de Birleşmiş Milletler Karayipler'de en öncelikli ürünü acı biber olarak tanımlamış. Yani ne demek istemiş? Tam anlamadım. Ha, bunun ne anlamak istiyor? Yani Karayipler'de üretilen mi demek istemiş? En öncelikli ürünü acı biber. Yorumlarda yazarsınız. Ne demek istemiş açıkçası? Ben bunu tam anlamadım. Ama acı biber olarak sınavlarda çıkarsa işaretlersiniz. Evet, geldik tencereye. Evet, bu sınav sorusu olacak bence. Çünkü 3-4 tane şey oluşabilecek bir 3-4 tane sınav çıkar. Birincisi Eric Hobsbawm. Bu ismi öğreneceğiz. Eric Hobsbawm. Peki 1983 doğum tarihinde Tencere Ranger. Tencere yazmıyor ama ben tencere diye okuyorum. Daha akılda kalıcı. Tencere Ranger ile derledikleri Geleceğin İcadı kitabı, bir kitap ismi. Dünya Akademisi için büyük önem taşıyormuş. Evet. Şimdi ismi öğreneceğiz. Eric.
Terence Ranger ile ikisi beraber uğraşıyorlar galiba. Bu bir isim. İkisi beraber Geleceğin İcadı diye bir kitap yazıyorlar. Bu önemli. Evet, Hint yemeklerinde kullanılan köri tozu. Köri sosu diyoruz genelde biz ama köri sosu 20 kadar baharatın bir araya gelmesini oluşturur. Bu baharatların isimlerini sorar mı? Yani üniversitemiz ne yapacağı belli olmaz ama ben yine de yazdım. Ezberlemek isterseniz ezberleyin. Ezberlemek istemezseniz boş bırakırsınız. Kakule, çili, tarçın, karanfil falan filan. Aslında bu Hint yemeklerinde kullanılan köri sosunun icadı da Hintlere ait değil, İngilizlere ait. Onu da başka bir yerde söyler miyim bilmiyorum. Bakalım. İndirelim. Emperyalizm. Bir ülkenin gücünü ve otoritesini askeri güç kullanımı veya siyasi ve ekonomik kontrol kazanan diğer ülkeler ve halklar üzerinde geliştirme politikası ideolojisi emperyalizm. Artık bunu duymayan kalmamıştır. Önemli olan bu değil arkadaşlar. Önemli olan şu. Kültürel emperyalizm. Siyasi güç olarak bir ulusun kültürünü daha az güçlü toplum üzerinde teşvik etme. Yani burada otoritesini diğer ülkelere verirken burada da kültürünü de değiştiriyor adamın. Adamın kültürünü de değiştiriyor. Neden örnek verebiliriz? Starbucks'tan örnek verebiliriz mesela. Değil mi? Kendi kültürümüzü öldürüyor diyebiliriz. Evet, devam edelim. Sydney Olimpiyatları, Avustralya, Avusturya mıydı? Mint, nane. Yemek çalışmaları açısından büyük önem arz eden kitabı Şeker ve Güç. Şeker ve Güç. Yani bunu Şeker ve Güç'ü sorabilir ya da ismini sorabilir. Şifre bulalım mı? Evet. Mint nane şeker diyebiliriz. Polo'nun nane şekeri vardı. Mint. Oradan şeker aklımıza gelir mi? Biraz zorlasak gelir arkadaşlar. Hadi bakalım. Geçtim. Patatesin Tarihi ve Sosyal Etkileri adlı kitap. Arkadaşlar bu bir kitap ismi. Patatesin Tarihi ve Sosyal Etkileri adlı kitabın yazarı Salaman'mış. Salaman, patates. Patates satamam. Evet, patates satamamış. Öyle kodladık geçtik. Tayland devleti yemekleri belli bir kalite ve standartlara sokarak dünyaya tanıtma çabasını 1990 yılında sonlarında doğru başlamış. Tayland devleti yemekleri standart bir zemine oturtmak istemiş. Bunu da 1990 yılında sonlarında daha doğrusu çalışmalara başlamış. Evet, biraz daha soralım. Bakalım ne varmış.
Evet, sebzelerin mayalanması sonucu elde edilen Kore'ye özgü bir yemek olan kimchi. Daha önce duymuştuk. Genellikle Çin lahanası, havuç, soğan, zencefil, Kore balık sosu, Japon turbu, fermente buğdaylı acı biber ezmesiyle yapılırmış. Vallahi mantıklı bir sınav sorusu olur. Yemek sosyolojisi için bence güzel bir soru olur. Yemeğin ismi kimçiymiş. Fermente kelimesi var. Fermente kelimesi neredeydi? Mayalanması pardon. Mayalanması var. Bir de burada bir fermente kelimesi var. Bu kelimeler önemli. Buradan çıkarabiliriz. Arjun Appadurai'nin geleneksel kültürel akış teorisi bu sınav sorusu olabilir. Bölgeler arasında gerçekleşen farklı alandaki akışlar ve hareketler inceleyen küreselleşme kavramının anlaşabileceğini savunan, küreselleşmeyi savunan bir modelmiş. Kültürel, küresel akış modeli ismi sorabilir. Arjun Appadurai. Evet, Christopher Columbus ne yapmış? Amerika kıtasını keşfetmişti. Portekizli denizci Vasco da Gama da Ümit Burnu'na giderek Kuzey Hint Okyanusu'na doğru yol alması birlikte yeni bir kültürel etkileşim ortaya çıkartmıştır. Evet, coğrafi keşifler zaten her türlü şeyin babası gibi. Hem kültürelin, hem sömürgeciliğin, hem emperyalizmin, hem dinin, her şeyin başlangıcı coğrafi keşiflerden çıkmıştır. Evet, 15 dakika olmadan hemen şu Portekizlerle ilgili bir şey daha okuyalım. Tatlı patates ve yer fıstığını yukarıda bahsetmiştim Portekizlerden. Tatlı patates ve yer fıstığını Güney Amerika'dan Afrika'ya, oradan Avrupa'ya ve Asya'ya taşımışlardır arkadaşlar. Yemek sosyolojisi konularına değinmeye devam ediyoruz. Bir tane daha video çekerim büyük ihtimalle. Herkese sınavlarında başarılar.